Assos'tan merhaba. Burası Anadolu'daki ilk ve tek Dor Tapınaktır. Şu anda Athena Tapınağı'nın karşısındayız. Ve tapınağın tam karşısında da Midilli Adası bulunmakta. Antik kent kısmı da buradan sahile kadar, antik limana kadar devam ediyor. Şehrin arka tarafında güçlü bir volkanik tepe. Hemen karşısında, ön tarafında ise denizi bulunuyor. Hem ticaret hem de savunma anlamında güçlü bir kent. Karşımızdaki yeni oluşum ise Behramkale tarafı. Şehrin girişi ve surları, tapınağın bir maketi. Şu an ise geriye kalanlar. Behramkale sokakları.